Hazreti Osman radıyallahu anh bir keresinde bir kap su istedi ve iki eline üç defa döküp yıkadı. Sonra sağ elini kabın içine koyup ağzını çalkaladı. Burnuna su verdi. Sonra yüzünü üç defa yıkadı. İki ellerini dirseklere kadar üç defa yıkadı. Sonra başını meshetti. Sonra topuklarını ayak bileklerine kadar üç defa yıkadı. Sonra da şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim benim şu abdestim gibi abdest alır, sonra iki rekat namaz kılar da bu iki rekat hakkında içinden nefsine bir şeyler geçirmezse geçmiş günahları bağışlanır. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken duyduğunu söylemiştir. Ne dersiniz? Sizden birinizin kapısında bir akarsu olsa da her gün 5 defa yıkansa bu onun kirinden geriye bir şey bırakır mı? Sen ne dersin? Orada bulunanlar kirinden hiçbir şey bırakmaz dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, işte 5 vakit namaz da böyledir. Allah 5 vakit namazla hataları siler. Abdestin fazileti. Ebu Hureyre radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi muhakkak ki kıyamet günü ümmetim abdest izlerinden dolayı el, yüz ve ayaklarında nurlar parlayarak çağrılır diye buyururken işittim. Sizden kim nurunu çoğaltabilirse çoğaltsın demiştir. Başka bir rivayette ise bakın size bir hadis anlatıyorum. Eğer ayet olmasaydı size anlatmazdım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bir kimse abdest alıp abdestini güzel yapar da namaz kılarsa bu kimsenin kıldığı namaz ile kılacağı namaza kadar geçen süredeki günahları bağışlanır diye buyururken işittim demiştir. Hadisin ravilerinden Urve söz konusu ayetin indirdiğimiz açık delilleri ve hidayeti kitapta insanlara açıkladıktan sonra gizleyenler ki onlara Allah da lanet eder, lanet ediciler de lanet eder. Bakara 159. ayeti olduğunu söylemiştir. Açıklama. Müjde dozu yüksek olan ve helal haram gibi bir hükümle ilgisi bulunmayan bu tür hadisleri tembelliğe sürükler diye son ana kadar rivayet etmemek ashab-ı kiramın yapa geldiği bir uygulamadır. Onlar bir gerçeği, emaneti gizlemiş olmanın vebalinden çekinerek vefatlarına yakın böylesi hadisleri rivayet etmişlerdir.